Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bayramın üçüncü günü. Bayramınız mübarek olsun. Bir bayramda Neşet Ertaş'ın mezarına gittik. Bin, e, iki bin on ikide ölmüş. bin dokuz yüz otuz sekizde doğup. Ee, evet. Babasının adı Muharrem, dedesinin adı Ahmet'ti. Ee, ön-, dedesi yetmiş iki yaşında, babası yetmiş bir yaşında ölmüş. Dedesinin üstüne babasını gömmüşler. Ba-, dedesi bin, bin, e, dokuz yüz, bin üç yüz yirmi dokuzda doğup bin dokuz yüz seksen birde ölmüş. Babası da, e, bin dok-, bin, e, kaçtı? bin dokuz yüz yetmiş birde doğup bin dokuz yüz seksen dörtte ölmüş. Ahmetoğlu Muharrem Ertaş dedesiyle Muh-, e, dedesiyle Mu-, e, Muharrem'e gömmüşler. Önce dedesi ölmüş, sonra da babası öldüğü için ard arda koymuşlar, üstüne gömmüşler. Yani öyle diyebiliriz. Burada da davul, bağlama, Kent Park'a gittik Kırşehir'de. Biliyorsunuz Kaman'la Kırşehir ayrı, buraya gittik. Burada sol anahtarını böyle notalara benzetmişler. Ee, yine davul, davulun içindeyiz. Bir poz veriyoruz böyle. Davul pozu vereyim dedim. Yani aslında bir fotoğraf daha vardı. Ben de buldum, Ece de Tokmak'tı. Burada sol anahtarı notalar var. Bağla, notaları bağlamaya, bağlamaları da, e, Neşet Ertaş, Muharrem Ertaş, Ahmet Ertaş'ın resimlerini koymuşlar. E, burada, e, Hacı Bektaş Veli Camisi var. Böyle böyle o kadar dip dibe cami vardı ki beş tane cami yan yanaydı. Bu, e, burada da, e, bir adamdı. Ahi Evran Veli. O otuz iki meslekte çalışıyor. E, güzel bir adam. Zaman bilimiyle uğraşıyor. Kırşehir'in, e, Kırşehir demiş, dünyanın merkezi demiş. O bilmiş yani. E, burada da askerlerimizin savaş sırasında taktığı künyeleri bir ağaca belirlemişler. Yani buradan bakınca zar zor gözüküyor, evet. Şimdi aslında Atatürk Kırşehir Kaman'ı başkent seçecekmiş. Ben de oralı çıktım. <laughs> Ee, ama sonra bakmış Ankara, Ankara daha güzel, e, demiş. Bunu annemin dedesinin dedesi söylemiş. O da Atatürk, e, yani Atatürk'le komşularmış, kapı komşusuymuş. Öyle diyebiliriz.
Burada ben bağlamayı, bağlamanın üstüne çıkmıştım. Nasıl ineceğim diye korkarken bir indim. Yani koltuktan aşağıya inermişçesine ayağım yere değiyordu. Yani siz bakmayın. Bağlamanın içindeyim. Ben böyle korkuyorum. Bir şey beni havaya atacak. Oradan da yere çakılacağım. Buradan da Kırşehir'in en güzel restoranlarından birine geldik. Yine sol anahtarı her yerde. Böyle ha, e, arada bir e, soğuk su buharı geliyor. Her şey bedavaydı. E, herkese, bize özel değil. Böyle buzlu bir e, kutu limonata getirdiler. Hani biz söylemeden direkt bizi de tanıyorlar, biliyorlar. Burası dünyanın tam merkezi. Bu Ş harfi dünyanın tam merkezi. Biz yani batısında oluyoruz. E çünkü şeyin başka bir tarafındayız. Yine böyle Ece ile çekindik. E, babam su aldı. Ben orada bile çekindim. Tam bir şeyin yanındayız. Hep batıda çekinmişiz. Doğuda çekindiğimiz bir fotoğraf yok. Hani dünyanın merkezi Kırşehir diye Atatürk aslında burayı başkent seçecekmiş. Yani Kırşehir'in baya baya özellikleri var. Ben de orada doğdum. Eli Bebekli, Kuş Kalesi gibi özellikleri var. Kuş Kalesi'ne gittiğimizde küçük bir böyle taşlık alan vardı. Tabii içine girince e, küçük yine dağdan taştan yapmışlar. Eli bebeklerinin hikayesini de anlatayım size. Bir kadın var böyle kaynanasından para kazanıyor. Elinde de bebeği varken koyunları karşı tarafa geçirecek ve o zaman da çok yağmur yağıyor Ömer Hacılı'da. Diyor ki Allah'ım yağmurlar dursun. Ben e, koyunları getireyim. Ben sana fakirlere dört tane kurban keseceğim. Herkese dağıtacağım der. Sonrasında Allah e, bunu kabul eder. Yağmurlar diner ve e, kadın geçer. Sonrasında Allah'ım ben sana kurban kesecektim der. Sonrasında saçından üç tane bit çıkarıp bunu ezer. Allah da bunu görünce onu kucağında bebeğiyle birlikte taş eder. Dağdan taştan bakınca hiç benzemiyor. Normal bir e, dikdörtgen heykelle küçük bir dikdörtgen heykele benziyor. Ama aslında e, oraya yakınlaşınca orada yani tabii kuzulara bir şey olmamış. Onlar geçmiş. Bir ibadete göre de e, Ömer Hacılı'da çok kötü savaş varmış. E, kadın da kucağında bebeğiyle Allah'ım beni taşla da kuş et demiş. Allah da onu taş etmiş. Bir ibadete göre de e, kadın kaynanasından kaçarken e, Allah'ım beni taş et kuş et demiş. Öyle olmuş.
Yani bildiğiniz üzere siz sakın böyle şeyler yapmayın. Amanın taş olursunuz kalırsınız. Burada da babamın kuzenin çocukları, e, güzel bir akrabayız. Hepsini seviyorum. Kuzenin çocuğu olduğuna göre bizim de bir kuzen, e, kuzen olabiliriz yani. Bu birazcık uzaktan kuzen, kuzen diyebiliriz. Burada da yine Kırşehir'in diyorum güzellikleri çoktur diyorum. Bazen inanmayanlarınız var ama Kırşehirli olan bilir. Burada e, Kırşehir Kama'nın tam merkezi oluyor. Yani e, şey burada Şerife gününde anneannemle e, Ankara Kartaltepe'de dağ kızağına binmiştik. Hepinize çok tavsiye ederim. Böyle yürüyorlar. Yani böyle çok fantastik macera yaşamak isteyenlere tercih ederim. Bunu ben dayımla anneannemle falan binmiştim. Ama ben anneannemi uçurdum gerçekten. Burada da bayramınız mübarek olsun arkadaşlarım. Bayramınızı e, kutluyorum. E, sizleri seviyorum efendim. E, işte böyle güzel bir sürü e, resim geldi. Ben de bunları YouTube'da yapamam dedim. CapCut diye bir uygulama var. Hemen dedim bunu indireyim. Ee, böyle e, şey yaptım. Ama bunların hepsi gerçek değil. Yarısını da photoshopladım. Mesela burada Photoshop var. E, biz bayramın son gününe özel bir yemeğe gittik. Ee, annem, babam, ben. Güzel bir e, yemekti. O da Ankara'da bir yerdeydi. Neresiydi? Yeni mahalleye girmeden e, bir taraftaydı. Orada da getirdiler koca pide. Şiştim diyorum. Neredeyse iki tane pide var. Böyle up uzun. Bir koltuktan bir koltuk kadar. En fazla sizin babanız, ananız falan kadar. Onu bana yedirttiler. Eve gidince bir saat tuvaletten çıkamadım gerçekten. Getirdiler hadi bir daha sana kebap. Ya ben diyorum midem şey, zayıflamak için elimden geleni yapa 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 gerçekten şey işte güzelce oturduk, yemeğimizi yedik. Sonrasında artık eve dönme vaktimiz gelmişti. Acaba Kırşehir'den sonra nereleri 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 gezeceğiz? Ee, okullar kapandığında bir yeni mahalleye gezmeye gitmiştik bir dört beş gün. Ondan sonra evimizde oturup derken bayram telaşı Kırşehir'e gittik. Yani aslında ben e, Niğde'ye gidecektim. Annemle babam bana söz verdiler. Sonra da seni Niğde'ye götüreceğim diye. Ben o günü sabırsızlıkla bekliyorum bu üç ay içerisinde. O gün de gelirse onun da size videolarını atacağım inşallah. E, atmıştım size Niğde Çamardı diye.
Orada anneannemgil gittiler iki gün. Ben de onlarla gideyim diye ağlamıştım. Ya iyi ki Umut gelmemiş diyor anneannem. Öyle ev, ev tabii dört yıl beş yıl falan hiç gidilmedi köye. Evi bir hamam böcekleri basmış, bir kara fatmalar basmış. Ay vallahi iyi ki gelmemişsin dedi. Fotoğrafını açtı, ben böyle tiksine tiksine. Ya rüyamda bile onu gördüm neredeyse. Rüyamda bile. O derece kötü bir şeydi. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bayramınız e, mübarek e, olsun, kutlu olsun. Bye.